Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Sadakallahu aleyhi. İmtihan dünyası. Dünyada yaptıklarımızın mükafatını ahirette alacağımız ebedi yurdumuzdur inşallah. Nasip ve müyesser eylesin. Başta Osman abi rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Evet, son vazifemiz, görevimiz olan Osman abimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Rabbim inşallah helalinizi kabul ve makbul eylesin. Cenaze namazı için buyurun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun, hazır olan imama.
Allahu Ekber. El Fatiha.